Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aziz. Bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition, Edition oynuyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada kız e, var ve onu Steve yerine yaptım. Attım cape yapma videosunda görmüşsünüzdür. E, ama bunun yerine yaptım. Evet arkadaşlar, neyse. Biz oyuna geçelim. E, dünyama dünyama mı giriyorduk? Yok, bu dünyaya girmiyoruz. Evet, yeni bir dünya oluşturuyoruz. Ben bekliyorum. Evet. Şunu kapatalım. Bu bizden gelen bir uyarıydı. Neyse. Evet. Ne yapacaktım? Hemen hileliyoruz. Ondan sonra kreatif. Ondan kreatif yapmamız var. Oynayacağız derken size bir şey göstereceğim. Modsuz, eklentisiz oturmayı göstereceğim. Şezlong yapacağız ve çalışma makinesi yapacağız. Ee, evet açılıyor. Evet, paket sunucusuyla. Ay benim şu her videoda oturma sıkıntım var ya. Evet. Tamamdır. Bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Evet, geldik. Aa. First person'da değilim. Ee, yok. Üç nasıl deniyordu ya? <laughs> Aa bak, şu alan güzelmiş. Şu alana yapabiliriz. Evet, hemen ben şimdi şöyle ayarlarım. Nerede? Heh. Ee, video birinci söz değil, birinci söz. Evet arkadaşlar, şimdi bize lazım olan şeyler. Purpur bloğu, bakın. Şuradaki purpur basamam. Ondan sonra ne lazım? Lama spawn. Biliyorsunuz ki spawn lama. Evet, şu an arıyorum da lamayı.
Evet, spawnlamayı bulduk. Bir de spawn wolf alacağız. Wolf budur. Wolf gri bir şey diyorum ben. Polar bear. Lan wolf. Allah ya. Ha, spawn wolf. Wolf evet. Ondan sonra bir de alacağım. Şöyle bir yani şöyle bir şey kırın. İstediğiniz kadar kırabilirsiniz. Ben ne olur ne olmaz. Şunu koyuyoruz. Lamayı da Allah şuraya. Evet, lamayı bindirdik. Hatta şöyle. Aman vurmayalım da. Şöyle bir bitirelim. Abi auto jump var ya, lanet. Neyse, evet, tamam. Ama şu çimleri, evet, bir de çim bloğu lazım. Çim bloğu. Kırıp dökeceğiz birazcık. Şunu bir blok sonrası. Evet, şuraya iki blok kazalım ve wolf koyalım. Ama bak bura. Şu anda kurtlara kilitlendi mi o? Yok. Kurtlara bayağı bir kurt koydum mu şu anda kilitlenmedi. Bura bura. Evet. Evet, kurtlara kilitlendi herhalde şu anda. Tamam. Ondan sonra ee, tam olarak hatırlamıyor da olabilirim arkadaşlar. Evet, şu anda onlara kilitlendi. Bunlar bir çıksın.
Evet arkadaşlar, bir şey oldu. Sorun oldu. Şuraya yaktık. Şuraya için bloğunu koyacaktır. Bir de bize şey lazım. Sistemleri şeyleri burada. Piston lazım basit. En basit. Şöyle bir tane piston. Gerisine olmaz ki. Koyduk. Ön bir tane de şalter alacağız. Mekanizmasıymış bu lan. Neden şalter? Evet. Böyle yaptıktan sonra kırıyoruz. Kırıyoruz ve burayı kapatabiliriz. Ondan sonra buraya wolf'leri spawn edelim biz şöyle bir tane. Lama buraya. Lama bırak orayı. Lama bırak orayı. Lama bırak orayı. Hı, oraya aferin be. Dedik buraya. Ondan sonra arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam e, şuraya bir purpur blok koyduk. Şuraya da bir, yani hatırladığım kadarıyla böyleydi arkadaşlar. Sistemi hatırlamıyor da olabilirim. İşte o zaman gerçekten kusuruma bakmayın. Şöyle yapıyorduk diye hatırlıyorum. Ama lamacım. Bura bura. Bak bili bili. Hı. Bili bili deyince bakıyor aferin ha. Böyle oluyor. Şuradan da bir merdiven sokuyoruz diye biliyorum ben. Ben şuradan bir tane de purpur merdiveni alıyoruz. Şuradan şunu lamaya monte ediyoruz. Monte ettikten sonra bunu çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar lamanın üzerine çık dediğimizde sanki olmuş gibi oluyoruz. Tabi lama bizi sevene kadar sürüyor bu şey olay. E, bir saniye ne alacaktım ben? Ah, uf, unutuyorum hep ne alacağımı ya. Ne alacaktım? Ha, halı halı. Lamaları takalım. Gri bir halı alalım.
Evet. Halı yok. Hop, gri bir halı giydirdik. Şöyle gördüğünüz gibi desen verdik arkadaşlar. Hemen şuraya hatta bir güneşlik yapalım, ne dersiniz? Spawnlama lazım olacak. Wolf da lazım olacak. Rayda, çimende, bu da bu da biz e, halıyı şimdi çıkarabiliriz. Hemen şurada bir yerde end olacaktı. End. Şuralarda bir yerlerde diye hatırlıyorum da ben yanlış hatırlamayacağına bakayım. End çubuğu. Yoksa şuradadır. Yok ama bu büyük ihtimalle burada ya. Ah, buldum. End çubuğu. Ve pembe bir halı. Gene halı aldık. Pembe bir mor bir halı, evet. Şimdi arkadaşlar şuradan bir, iki, bir de ip alacağız. Şimdi ver bize ip. Buralarda bir yerlerde. Hadi ya abi, bir şey aramakla bu kadar uğraşmamam lazım benim ya. Fazla da Minecraft'ta yani oynarken fazla ip kullanmıyorum. Kullanmadığım için de nerede olduğunu bilemiyorum. Şöyle çeviriyoruz arkadaşlar. Valla ipi koymak ölüyorum. Evet. İsterseniz arkadaşlar burayı böyle kapatabilirsiniz. Ama ben Ersin Çaka'dan gördüm. Ersin abi çok güzel yapıyor. Şöyle koyuyor ve süper oluyor. Ama bence buraya purple block koyuyor. O purple block'un güzel durduğunu düşünüyor. Ama bence buraya kuars basamak daha güzel durur. Neden dersiniz? Çünkü arkadaşlar end çubuğunun şeyleri de şimdi bunları kırabilir miyiz? Ha, kırarsak halıda uçuyor kısımdan. Şuradan hemen ip aldık. Üstüne yerleştirelim. Evet, gördüğünüz gibi. Bu bizim ee, şezlongumuz. Şezlong bu. Şimdi arkadaşlar çalışma masası yapacağız. Aynı şekilde arkadaşlar aslında. Ben şöyle hemen bir time set çekeyim. Allah, kafamı duvara vurdum. <laughs> Evet. Tam nedense klavyem benim gelmiyor. Slash time set sıfır. Gördüğünüz gibi time set, bir time setimi çektim. Hemen artık. Ee, şuraya bir, birkaç tane ray koyalım. Şöyle. Aşağı doğru insin. İç blok, bir iç, iç blok. Abicim yavru mu çıktın ya? Çıka çıka. Sana kızı yakışıyor. Hadi lan düş. Oh. Ama ben şimdi onun kilitlenme yönünü değiştireceğim. O da çünkü şey, şey içimden konuştum az önce arkadaşlar. Şöyle koyuyorum. Ve lama bak bakayım burada burada. Bili bili bili. Bili bili bili. Bili bili bili. Biliyor musunuz bizim böyle akıllı lamalarımız var. Aa. Aa. Allah. Allah. Baskın yiyeceğim böyle. Böyle baskın geliyor. Oha babam koymuş. Lan baba yürüyor musun? Selam. Yok şimdi bu ya. Montaladık. Bir eğitelim. Eğittik. Hemen aldı geliyor. Gördüğünüz gibi böyle bir desem. Of abi keyfim de çok oldu. Keyfimde de şey var benim. Çit alacağım. Çit çit çit. Çit. Babamın sesini bastırmak için bağırıyorum ya. Bir şey çit aldık hemen. Şöyle bir. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Üç. Dört. Şöyle üç üçlük bir alan mı yapsam? Yani üç üçlük bir alan yapayım. Üzerine de ne koyacaktık? Halı. Halımız ne renk olacak? Mor. Böyle uyumlu olur. İsterseniz Ee, yani Ersin Çakı buna dedi ki bunu mouse klavye olarak de bilgisayar koyarsınız modla eklentiyle. Aslında bunu böyle ters çevirerek de şey yapabilirim ama mesela arkadaşlar modsuz ve eklentisiz bir şekilde ne oldu? Sen mi? Hadi tükür lan bana. Hadi tükür. Bak bak o da kilitlendi şu anda. Dur lan ben şunları şuraya kilitledim. Allah ipi kırdık. Allah'tan elimizde ip var. Burayı kırdım. Ha, gelin gelin burada. Burada burada. Kaçıyorlar ya kurtlar. Bir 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 bir. Ah kilitlendi bu. Bu da buraya kilitlendi. Bu buraya kilitlendi. Herkesi bir yere kilitledim. Neyse arkadaşlar. E, mutsuz ve yani bu. Hatta şöyle bir oturalım. Evet hemen oturacağım şöyle. Önden bakalım kendimize. Allah bilan. Gördünüz en azından. Ben şezlonguma oturmak istiyorum. Bir baskın yedim. Evet. Bir baskın. Bir baskın yedim. Yedik ulan. Abi şu şimdi öderim ben. Hocam hiçbir seçenek de vermiyor. Neyse arkadaşlar. Bak. Topu basamam. Neyse arkadaşlar. Ama yani ben şey almak için diyordum. Screenshot alıp bunu koyacaktım. Neyse. Arkadaşlar gördünüz işte şu oturuyoruz falan. Ben de böyle otururum. <laughs> Oturduk. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Daha çok böyle bilgiler falan istiyorsanız lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.